Arkadaşlar az önce TikTok'ta gezerken bir video gördüm. Evet, o video bu video ve bu oyun Roblox'ta.
Nasıl olabiliyor lan böyle bir şey?
Oyunun ismini buldum ve oyun bu arkadaş. Abi oyunun resmine falan bir bak, muhteşem değil mi? Oyunun resimlerine falan bir bakın arkadaşlar, delireceğim. Gerçekten drift var. <gasps> Supra var lan arkada. Gerçekten drift falan atabiliyoruz mu acaba ya? Hızlı ve öfkelideki şeyler var burada galiba. Tokyo Drift falan. Oyuna giriyorum. Güçlü Roblox mu? Bu oyun şu anda demo aşamasında. Lütfen bunu unutmayınız. Daha henüz çıkmadı oyun. Ama abi demo aşaması böyleyse valla bu oyun çıktığında nasıl olur acaba bilemiyorum. Abi oyunun şeyine bakın arkadaşlar. Araba önüne bakın. Evet e, nereye gideceğim ben? İç hava mı Tokyo? Ben Tokyo'ya gideceğim oğlum ben ya. Tokyo şehrine gideceğim ben. Evet yes. Abi <laughs> çok güzel. Arkadaşlar oyun Japonya'da geçiyor sanırsam. Çünkü böyle arabalar zaten Japonya'da falan olur böyle. Özellikle Supra'lar, G T R'lar vesaire bunlar kesinlikle burada olur. Oğlum hani nerede? Supra'lar nerede la? Oğlum Supra'ları gördün mü la?
Abi ne Supra'sı, ne diyorsun sen ya?
Oğlum Supra falan vardı, ben videosunu izledim bu oyunun, muhteşem arabalar vardı. Onlar nerede? Bu ne? Kamyonet var lan burada.
Ya abi seni kandırmışlar, öyle bir şey yok.
Oğlum öyle bir şey olması lazım. Oyun muhteşem çünkü. İşte oyunun ışıklandırmasına falan bakın, mükemmel değil mi ya? Bu arada bizim kaç paramız var? Bizim bir buçuk milyon yenimiz var. Ve Robux'ta satın alabiliyoruz tabii ki de. Bunlar bu arada dolar değil, yen arkadaşlar. Japonya'da olduğumuz için bunlar Japonya'nın parasıyla yen yani. Yen, yen olarak geç. Oh ya, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Abi bir tane araba geliyor buraya. Bu ne? Kanka bu G T R değil mi? Kanka şu arabayı bana ver Allah'ını seversen dur. Allah aşkına dur. Dur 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 dur, ben de geliyor, ben de geliyor. Aha bindim. Kanka araba. Oğlum geziyorduk ne güzel. Bana da versene o arabadan, ben de lazım ya.
Paran var mı?
Vallahi bir buçuk milyon yenim var.
Lan yürü git pis fakir.
Arkadaşlar getirdi getirdi getirdi. Dur dur dur, ben süreceğim ben süreceğim. Kanka dalga mı geçiyorsun ya?
Lan pis fakirsin, git lan ben süreceğim bu arabayı.
Ya kanka ben de süreyim ya. Arkadaşlar bizim arabamız var mı acaba ya? Bir bakalım. Oha var galiba lan, garajıma bakayım bir. Ya bu ne oğlum ya? Benim arabam bu mu? Ya arkadaşlar ya. Bu arada gerçekten Japonya'dayız. Arkada Japonya bayrağı falan var. Bu benim garajım bu lan, garajım muhteşem. Ama arabam pok gibi ya. bin dokuz yüz doksan model Yokoda Beater'ım var arkadaşlar. Ya arkadaş adamlarda G T R var. Adamda Supra da varmış. Kanka ben de bineyim. Oğlum adamda Supra da varmış. Şuna bak ya, mükemmel ya. Kanka bana da bundan ver, bana da bundan ver.
Lan sen pis fakirsin, sus lan.
Ya kanka sen beni hep ezikleyip duruyorsun ama ya. La in çekil la, ben kendi hurda arabama bineceğim. Yürü git lan. Git lan git.
Tamam lan tamam gel, özür dilerim.
Lan yürü git beyim. Ben bir tane muhteşem bir araba yapıp hepinizi yeneceğim lan. Yarış yapacağız hepinizle, bekleyin siz. Arkadaşlar yarış yapacağız yapmasa da ben bu arabayı sürmem. Evet bir dakika bir bakalım gerçek hayatta da arabaya.
Ben bu arabayı sürmem. Bu ne öyle ya?
Oho galerici. Car Dealership Tier üç varmış burada. <gasps> Selamun aleyküm. Ne yapıyoruz kanka?
Oha, galeriye geldik galiba. Evet, araba satın alacağız. Kanka bu araba niye üç nokta üç milyon? Çok pahalı lan bu. Şuna bakalım bir, markaları böyle gezeceğiz arkadaş. Bu da çok pahalı oğlum, bu ne ya? Durun durun durun, farklı marka farklı. Oha, Mercedes mi lan bu? Arkadaşlar evet bu Mercedes fakat Mercedes. <laughs> Ama hep eski model Mercedesler. Mesela bu bin dokuz yüz doksan beş model. Ya bu oyunda sadece eski arabalar, eski modifiyelik Supralar falan var. Ha, fakat kanka bana ee, valla bana Supra lazım. Oo, bu araba da çok güzel. Subaru Impreza. Durun bir dakika, Supra kaç para gerçekten merak ettim. Onu bir bulmam lazım. Oha arkadaşlar az önce çocukta olan G T R buydu işte. Şu buçuk milyon çok pahalı ya. Abi maksimum hızına bak. Ekranın dışına çıkmış. <laughs> Ne kadar hızlıysa artık. Arkadaşlar oyunda Porsche falan var ya. Aa Toyota galiba, bu Toyota. Evet, Toyota Supra M K dört dört milyon mu kanka, ne yaptın ya?
dört milyon ne, ben bunu nasıl satın alayım? Bir buçuk milyonum var benim ya.
Ya arkadaşlar mecbur bir buçuk milyona alabileceğimiz bir tane araba bakacağız. Oha bu arada B M W'ler falan da var, eski model B M W'ler. Abi bu çok güzel ya. Bu Need for Speed'de vardı bu araba. Ya bundan da istiyorum da ya arkadaşlar, hepsi çok pahalı.
A few moments later.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi benim az önce bir buçuk milyon yenim vardı ya, şu anda sekiz buçuk milyon yenim var.
<laughs>
Artık Supra alabilirim. Çekilin la. Oğlum Supra la, bu araba kimin? Lan tekmeleyeceğim lan şimdi arabayı. Lan götürün lan şu arabayı. Oğlum bu araba benim mi lan yoksa? Arkadaşlar artık Supra alma zamanı geldi. Ya çekilin lan çekilin, ben bu arabaları istemiyorum. Bana Supra verin. Acaba Supra mı alsam yoksa G T R mı alsam arkadaşlar? Bakın Supra. Gerçi herkeste Supra var. Ben G T R alsam daha güzel olmaz mı? Ama arkadaşlar Supra benim gönlümde yatıyor ya. Ben Supra alacağım. Satın al dedim, dört milyon yen veriyorum ve bunu satın alıyorum. Tamamdır, geri gidelim. Şimdi bu arabayı modifiyeye götüreceğiz. Evet buradan çıktık. Şimdi spam dedik. Ne geliyor? Oo ve Supra'mız geldi. Abi çok güzel değil mi? Şu arabanın görüntüsüne bakın ya. Yalnız abi bu oyundaki ışıklandırmalar falan, şehire falan baksanıza, gerçekten Tokyo'dayız. Oha! Lan gerçekten Tokyo'dayız. Dur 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 dur. Şu arabaya bir hemen binmem lazım. Ya arkadaşlar tabi sol taraftan binmemiz lazım ya. Direksiyon burada sağdan ya. Allah'ım bir dakika dur ya. Direksiyon sağdan burada. Japonya'dayız. Aha! Hadi gidelim. Bir de Allah'ım bir de vitesi de biz attırıyoruz ya. Dur, otomatik atıyor mu? Otomatik atıyormuş. Abi işte Tokyo burası. Bakın o filmlerdeki yerler burası işte. Allah Allah, ne biçim yan veriyor bu araba lan.
Yemin ederim muhteşem, mu mükemmel bir şey bu ya.
Arkadaşlar şimdi arabamızı bir modifiyeye götürmemiz lazım ilk öncelikle, tamam mı? Şimdi acaba modifiyeler nerede? Bir saniye bir dur kankam, bir yan verme. Şöyle geri vites atalım. Tamam şimdi bizim bir garaja gitmemiz lazım. Garajda modifiye yapacağız arkadaşlar. Burada otobüs durağı var, metro var. Abi haritada her şey var ya, mükemmel. Aa dur dur buldum galiba, buldum. Yanlış yola gidiyorum, yanlış yola gidiyorum. Dur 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 hemen ileride döneyim oğlum. Araba benim değil mi? İster mi gibi gezerim lan. Aa buradan gireceğiz içeriye. Çekili çekili düt düt. Aha geldik. Modifiye mekanına geldik. Bu ne oğlum, ne yapıyorsunuz burada? Arkadaşlar gerçek insanlar var burada galiba.
Durun durun durun, arabamızı şöyle girişe park edelim. Tamam, arabada inelim. Ne yapıyoruz lan burada? Az önce bana fakir diyen çocuk nerede la?
La pis fakir, sen geri mi girdin la?
Oğlum pis fakir değilim artık, Supra'm var, görmüyor musun?
Oo abi özür dilerim, gerçekten Supra almışsın ha.
Abi lan manyak. Şimdi arkadaşlar modifiye zamanı, arabamıza modifiyelik parçalar alacağız. İşte bizim Supra'mız burada. Şimdi ne alsam ne alsam. Valla canım ne isterse onu alacağım. Bu ne mesela, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Aa gördüm. kırk bin yene bak, şu ön tamponun şurasında bir tane böyle bir şey. La bu kırk bin yen mi gerçekten? Ne kadar pahalı lan. Geç bunu, geç geç. Ben ooo spoiler, evet ben spoiler istiyorum. Şöyle kocaman devasa bir spoiler yok. La bu değil oğlum ya. Spoiler'ı sildi bu ya. Heh bu da küçük, bu da küçük. Şöyle kocaman bir şey istiyorum ben böyle. Oo bak bu fena değil. Şu doksan altı bin yen olan nasılmış arkadaşlar? Bu da fena değilmiş. Bu nasılmış? Uuu işte bu, tamam bunu istiyorum. Tamam şimdi bu dursun arkadaşlar. Şimdi bir ön tampon falan almamız lazım ilk öncelikle. Ha bu arka tampon. Oo abi neler neler var ya. Le bunların hepsini kartama ekliyor bunlar. La hepsini sil la. Bu kötüymüş. Bu nasılmış? Bu da kötü. Bu nasıl? iki yüz yirmi bin yen mi? Oğlum iki yüz yirmi bin yense muhteşem bir şey olması lazım. İşte muhteşem bir şey değil yani. Bu da kötü. En sonuncu da şurada kırmızı. Of. Tamam bu bu çok güzel. Aa ön kaputa geldi sıra. Şimdi güzel karbon bir kaput. <laughs> Aynen işte bu. Tamam bunu hiç ellemiyorum arkadaşlar. Şunlar ön far mı acaba, arka far mı? Arka far olabilir. Aa ön farın önüne bir tane kaş ekliyormuş. Tamam bunu da alalım arkadaşlar, sıkıntı yok. Abi motorda mı güçlendirebiliyoruz? Bu ne? Aa bu şuradaki difüzörü değiştirdi. Tamam bu da güzel. Jant istiyorum, jant istiyorum. Evet jantları unuttuk. Abi jantlar çok önemli arkadaşlar ya. Efsanevi bir jant almamız lazım. Bunu geç. Oha şu nasılmış? Bu güzele benziyor. Uf. Arabaya çok yakıştı bu. Tamam bu güzel. Arkadaşlar merak etmeyin, arabayı daha boyayacağız. Daha bir sürü işimiz var arabayla. Bir ön tampon lazım bize ya. Aha işte bu güzel. Bunlar da yan taraflara koyulan tamponlar mı? Aynen yan taraflar. Bu da güzel oldu. Oha bir de aynalar var. Şu nasılmış aynalar? Yarasa aynaları. Le bu ne bu pok gibi le. Arabaya sticker falan da yapıştırabiliyormuşuz da gerek var mı acaba diye düşünüyorum şu anda. Şunlar ne? Şunları merak ettim. beş yüz elli bin yene arabanın şuralarına şöyle şey ekledi. Abi ama beş yüz elli bin çok arkadaşlar bunun için ya. Tam böyle arabayı birazcık da büyük gösteriyor da ne gerek var oğlum, beş yüz elli bin çok fazla. Tamam şimdilik bunlar sanırsam yeterli olur arkadaşlar. Motora daha fazla bir şey ekleyeyim. Sticker da var mı acaba? Aha sticker da var. Supra logosu istiyorum ben. Supra logosu. Nereye geldi Supra logosu? Supra logosu. Oha arkaya gelmiş Supra logosu. Bakın burada Supra yazıyor. Camlara da yapıştırabiliyoruz mu? Camlara da yapıştıralım. Bu neymiş? Hemen camlarda da Supra yazsın. Peki bu neymiş? Uf. Of çok güzel. Tamam bu daha güzel oldu. Şunu sil. Tamam hayırlı uğurlu olsun. Daha da fazla bir şey yok. Tamam şimdi kartıma gideyim bakalım. Evet bir tane spoilerımız var. Vücut çift kanatlarımız var. Uçan kanadımız var arkadaşlar spoiler.
La kaç tane spoiler aldım ben, bu ne ne?
Hepsini şimdi satın alıyorum. Toplam sekiz yüz doksan sekiz bin yen verdim arkadaşlar. Baya pahalı farkındayım. Ama sakin olun.
Sakin ol, araba muhteşem oldu. Evet, çok güzel. Şimdi arabamıza binelim ve kendi garajımıza gideceğiz. Orada modifiye yapacağız arabayı arkadaşlar. Geri vitese tak. Hop tamam. Az önce bana fakir diyen çocuklar gitmiş. Ben tabi bir sürü alışveriş yapınca arkadaşlar. Ben bir milyon dolarlık alışveriş yaptım. Daha ne yapayım yani? Herhalde gördüler. Oo bu adam zengin galiba <laughs> dediler ve kaçıp gittiler. Şimdi burası galeriydi de bizim garaj ne? Biz garaja ışınlanacağız mı la şöyle? La biz garaja ışınlanacakmışız ya. Şimdi arabamızın modifiyeye başlayalım. Şimdi şu body kitlerini bir takalım. Bu neydi mesela? Karbon ön taraf. Tamam, çok güzel.
Five minutes later.
Ve araba için satın aldığımız her şeyi şu anda montajını yaptım arkadaşlar. Şimdi arabayı boyama zamanı geldi. Abi bu ne? Araba nereden boyayabiliyoruz? He, her yeri seçiyormuşuz. Şimdi aynalar boyansın. Arka tampon boyansın. Spoiler boyanmayacak. Spoiler güzel. Ön tampon boyanacak. Birinci ne bilmiyorum. Şunları boya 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 boya. Hepsini boya kankam boya ya. Ne var ne yok boya. Tamam, devam et. Aha, yeşil mi yapsam arkadaş? Lan bu ne oldu böyle yeşil? Ya mavi nasıl olur, lacivert? Oo, lacivert hiç fena değil. Peki kırmızı yapmamız yok mu? Abi ya lan şu jantları boyamamamız lazım arkadaşlar ya. Durun durun durun, jantlar nerede? Tamam, şu anda hallettim arkadaşlar. Jantlar komple beyaz ve araba komple siyah. Bir de şu spoiler ve arka bagaj kapağımız beyaz. Çok güzel oldu bence ya. Bilmiyorum da benim çok hoşuma gitti. Tamam, artık yarışlara katılma vakti geldi. Şöyle arabamıza bir binelim. Neredesin? Abi arabaya bakın. Gece ayrı bir güzel görünüyormuş be. Aha aha, yanda kapışıyorlar, yanda kapışıyorlar. Hemen şimdi ben bir yarışa gitmek istiyorum mesela. Ee, abi en fazla para verene gideyim ben ya. Aha buna katılmak istiyorum. Oha, yarış başlıyor, yarış başlıyor. Tek başıma mı yarışacağım? Ne oluyor şu anda? Aa, üçten geriye doğru sayıyor ve birinci vites at ve kalk. Haydi bismillah. Tek başıma yarışıyorum ve galiba süreye karşı yarışıyorum arkadaşlar. seksen sekiz bin yen kazanacağım lan eğer kazanırsam. Durun şimdi, şu anda yüzde dördünü tamamladım bile. Allah Allah, yavaş yavaş yavaş. Lan oğlum daha ilk döneme işte çarptık arabayı ya. Neyse dur ben şu farları da bir yakayım mı kanka? Aynen şu farları bir yakayım mı kanka? Allah! Lan farlarla uğraşıyordum ben, yan verdim yanlışlıkla. Neler oluyor bu arabada da var ya arkadaşlar. Direksiyonu bir çevirseniz direkt yan veriyor, öyle bir araba bu ya. Hop farları da yaktım. Efsane değil mi şu an? Oyunun güzelliğine bak ya. Tokyo'dayız şu anda ve yarışıyoruz. Yalnız daha bir sürü paramız var ha. Bu araba, bu parayla gidip bir tane daha araba alabiliriz. Tabi daha böyle. Allah oğlum ne biçim çarptım ya. Neyse bir şey yok, bir şey olmaz. Hop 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 lan ne biçim yan veriyorum. Dur sakin ol, sakin ol. Arkadaşlar ben bir sürü yarış yapacağım. Eğer tabi bu yarışta güzel para kazanırsak bir sürü yarış yapacağım. Allah Allah bir dur oğlum ya. Daha şu yarışı bitiremiyorum, daha bir sürü yarış diyorum. Bir sürü yarış yap, bir sürü para biriktirip gidip bir sürü araba alacağım. Bütün arabaları modifiye edeceğiz. Tabii ki de eğer ondan önce bu videoyu beğenmeniz lazım ve kanalıma abone olmanız lazım. La bir de benim de şu arabayı sürebilmem lazım. Arabayı sürmeye bir alışabilsem la her yere çarptım ya. Acaba dönemeçlerde şöyle bir el freni çeksek nasıl olur?
Hiçbir şey fark etmiyor ya. Tamam tamam, yavaş yavaş sürmeye alıştım. Çok güzel dönüyorum artık virajları. Efsane oldu be. yüzde seksen birini bitirdim yarışın arkadaşlar. Hala tek başımayım bu arada. Bu arada muhtemelen bu yarışta başka birileri de olsaydı arkadaşlar daha az para kazanabilirdik. Mesela şu anda birinci olduğum görünüyor yani. Pozisyon bir diyor. Kimse olmadığı için birinciyim kolay bir şekilde. Bakalım bitirdiğimizde gerçekten seksen sekiz bin yen mi alacağız? Hop bitiyor. Bitmek üzere yüzde doksan dokuz ve finish. seksen üç bin beş yüz on yen aldım. iki bin iki model Yokoda Supreme M K dört ile. Toyota Supra bu, ne anlatıyorsun ya? Çok iyiydi lan. Paramızı kazandık ve yarış bitti. Arkadaşlar yalnız Tokyo'ların geceleri de fena olur ha. Dur ben bir mekana çekeyim arabayı. O filmlerde gördüğümüz muhteşem rengarenk Tokyo geceleri var ya, tam oraya götüreceğim şimdi sizi. Bu arada benzin istasyonu da varmış. Bir de benzin mi alsak arkadaşlar? Arabanın benzini de var la. Az mı kaldı çok mu kaldı onu da anlayamadım ama ben şuradan benzin doldurayım. Tamam, benzinimizi de aldığımıza göre artık gezmeye çıkabiliriz. Arkadaşlar bu arada hızlı hızlı gitmeyeceğim. Yavaş yavaş gideceğim. Böyle anın keyfini çıkarta çıkarta. Yani Tokyo'da öyle hız yapmak yasak. Az önce üç yüz elli ile falan gittim yarışta ama olsun. Ve işte karşınızda meşhur Tokyo şehri. Meşhur Tokyo şehrinin en göbeğindeyiz şu anda. Ve geceleri işte böyle görünüyor. Mükemmel değil mi ya? Köprüye falan bakın. Abi yalnız benim araba da fena oldu ha. Ben şurada şu köprünün dibine bir çekeyim arabayı. Bakayım orada biraz fotoğrafını çekeyim abi. Tamam işte tam da burası. Burada iniyoruz ve arabanın görüntüsü köprüyle beraber birleşiyor. Çok güzel ya, şu görüntüye bak be. Ulan var ya şu arabanın fotoğrafını ben bir Instagram'a falan atayım ya. Dur şöyle bir çekeyim, Instagram'a atayım. Bu arada hemen bu fotoğrafı görmek istiyorsan Instagram'a gir ve beni takip et. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer daha fazla araba almamı, daha fazla yarış yapmamı ve daha fazla modifiye yapmamı istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Şu arabanın güzelliği.